Evet, bu videomuzda Pardus'taki diğer araçlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Uygulama başlatma menümüzde kategorilere göre ilerleyelim isterseniz. Sık kullanılanlar ve son kullanılanların ne olduğundan bahsetmiştik. Burada tüm uygulamalar var ama ben buradaki kategorilerden gitmek istiyorum arkadaşlar. Ayarlar penceresindeki uygulamalardan sistem yönetimi ayarlarında bahsetmiştik, hatırlıyorsunuz. Ee, sadece burada yazılım yönetiminde bahsettiğimiz Synaptic paket yöneticisi e, ekstra e, olarak görünüyor. Çoklu ortamda neler var? İşte benim bu eğitimleri yaparken video düzenleme uygulaması için kullandığım Kdenlive uygulamasını e, görüyorum. Sisteminizde yüklü olmayabilir. Video kliplerinizde kesme, biçme işlemleri yapıyorsanız e, medya, medya dosyalarınızda kullanabileceğiniz oldukça verimli, kullanışlı bir e, video editör arkadaşlar. O tercih edenler için OpenShot e, ismini de verebilirim. OpenShot da oldukça kullanışlı bir uygulama. O B S e, ekran kaydı vesaire yakalarken kullanacağınız uygulama olabilir. Yani video oluştururken kullanacağınız uygulama O B S olabilir. O B S'te şu anda da aktif şekilde bakın ben kullanıyorum. Burada sahneniz için e, gerekli kaynakları belirtiyorsunuz. Şu anda ben konuşurken işte sesimi e, kaydetmesi için bu aygıtı ekledim. Ekran yakalama olarak da yine ilgili tercihimi yaptım. Aynı zamanda kamera görüntümü de ekranda şuraya koymak istiyorsam buradaki artı butonuna basmak suretiyle kameramdan gelen görüntüyü de bu an şu anda kaydettiğim videoda göster diyebilirdim. Burada artıya basmak suretiyle gördüğünüz gibi kayıt kaynaklarınızı belirleyebiliyorsunuz. Kaydı başlat dediğinizde, ki şu anda ben kayıt yapıyorum. Kaydı başlat dediğinizde bu sahne için seçtiğiniz kaynaklar e, video şeklinde hazırlanacaktır arkadaşlar. Bunu küçültüyorum. Kaydı durdurmayacağım. Evet, başka neler var? İşte ses denetimimiz var. V L C'yi hepimiz biliyoruzdur. Video oynatma uygulaması bir özgür yazılım arkadaşlar. Ses ve e, görüntü dosyalarınız için bir oynatma dosyası. X F Burn D V D yakma, artık belki ihtiyacımız yok ama isim olarak bilelim. D V D yakma, C D yakma uygulaması, yani bir C D kaydetme, D V D kaydetme uygulaması olabilir. Donatıların altındaki birçok uygulamaya değindik. Uygulama bulucudan ve arşiv yöneticisinden bahsettik. Catfish dosya aramadan bahsettik. Bu arada pardon, dosya arama Catfish'ten bahsettik. Uygulama bulucudan hızlıca bahsedeyim. Aslında şuradaki arama çubuğumuz gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Bir uygulamayı Buradaki kategorilerden direkt tıklamak suretiyle de bulup açabilirsiniz ya da arama kısmına bunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu, buraya uygulamanın ismini veya ismine yakın bir ifadeye girmeniz yeterli olacaktır. Uygulama kategorilerine göre de arama yapmak istiyorsanız ilgili butona tıklayabilirsiniz. E bu durumda buradaki arama çubuğuyla çok bir farkı yok açıkçası. Tercihler butonuna bastığınız zaman da yine buradaki daha önceki videoların videolarda bahsetmiştik. Uygulama bulucu tercihlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Donatıların altında ne var? Clipman yine kullanışlı ancak biraz güvenlik açığı oluşturabilecek bir uygulama. Özetle bu Clipman'i açtığınız zaman arkadaşlar bakın ekranımın hemen sağ alt köşesine bir tane pano gösterici geldi. Burada kopyalayla hafızaya aldığınız verileri tutar. Siz yapıştır demek suretiyle bir metnine yapıyorsunuz. Başka bir ortama yapıştırabiliyorsunuz. Örneğin ben burada bu metni kopyala dedim. Pardon. Üsttekini kopyalayla aldım. Alta geçip yapıştır diyorum. Dolayısıyla artık sürekli en son kopyaladığımı yapıştırabiliyorum. En son kopyaladığım. Dolayısıyla buradaki, buradaki pano ile ben çok çok önce kopyalayla hafızaya aldığım ifadeleri ne yapabilirim? Yapıştır diyebilirim arkadaşlar. Dolayısıyla burayı şeffaf bir şekilde ekranınızı gören kişilere açmamanızı tavsiye ederim. Çünkü burada daha önce kopyala dediğiniz tüm veriler olacak. Bu belki parolanız olabilir. Bu sebeple kullanırken dikkat etmemizde fayda var. Bakalım neler var daha. Disklerle ilgili disklerinizi bölümleyebilirsiniz. Disklerinizi biçimlendirebilirsiniz. İşte disklerinizi yine diğer işletim sistemi formatlarında da biçimlendirmeniz mümkün. Yani bir flash belleğinizi exFAT vesaire e, biçimlendirmeniz, e, biçimlendirmeniz mümkün arkadaşlar. Ekran dosya yöneticisinden bahsettik. Ekran görüntüsü ile tüm ekranı alabilir. Bir ekranın bir bölümünü seçebilir ya da bir pencerenin ekran görüntüsünü alabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin hesap makinesini açıyorum. Ben bu hesap makinesinin ekran görüntüsünü almak istiyorum. Etkin pencereye tıklayıp bir saniye sonra bu pencereye tıkladığımda ki süreyi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Buranın görüntüsünü resim olarak alacaktır. Tamam diyorum ve hesap makinesine tıkladım. Gördüğünüz gibi resim olarak aldı. Kopyalayla panoya alabilir. Bakın panoya alabilirim kopyalayla. Ya da bunu kaydet seçeneğiyle bir ortama kaydedebiliyorum. İşte Şenol altındaki neredeydi bizim dosyalarımız? Dosyalar diye bir klasörümüz vardı. <clears throat> Evet, bu klasörün altında bir yere kaydedelim. Resmin altına hesap diye kaydediyorum. Bakalım dosyamıza. Gördüğünüz gibi hesap makinesini resim olarak aldık. Arzu edersek düzenleyebiliriz. Bu arada biçimini seçerken yanlış seçmişim arkadaşlar. Resim dosyası ama türünü yanlış seçmişim. Ee, özetle ben ekranın herhangi bir yerindeki görüntüyü resim olarak alabiliyorum arkadaşlar. Tekrar ilgili uygulamayı açıyorum. Ekran görüntüsünü. Alan seçimi demek suretiyle ekranın herhangi bir yerini resim olarak alabilirim. Mesela burayı resim olarak al diyorum. Evet, kaydet dediğim zaman bunu kaydedecek. Demin bir dosyaya tıkladığım için arkadaşlar bakın buna bir uzantı, bir ilişkilendirme yapamamıştık. Şimdi buna resim ismini verelim. Resim diye var. Resim iki olsun. Bakalım dosyamıza. Gördüğünüz gibi ben orayı resim olarak aldım. Bunu pinta ile açıp düzenleme işlemi yapayım. Eğitim notu vesaire hazırlarken ekranın görüntüsünü alma oldukça kullanışlıdır arkadaşlar. Tüm ekranı alabilir, ekranın bir bölümünü ya da ekranda bir pencereyi kaydedebilirsiniz arkadaşlar. E, hesap makinesini geçiyorum. Mousepad yazı uygulaması arkadaşlar. Editör. Küçük metinler oluştururken kullanacağınız uygulama olabilir. Kaydetmeyelim. Ee, notlar, <clears throat> ekrana küçük notlar alabileceğiniz, yapışkan notlar koyabileceğiniz, hatırlatmaları, hatırlatmalar için kullanabileceğiniz küçük, oldukça kullanışlı bir uygulama. Örneğin buraya sınav diye bir hatırlatma bilgisi girdim. Bunu gördüğünüz gibi sürekli unutmamam gereken notları masa üstünde görebiliyorum. Yapışkan notlar gibi düşünebiliriz. Uygulama yönetiminde Pardus mağazadan bahsetmiştik. Uç birim sonraki eğitimlerimizin konusu olacak arkadaşlar. Grafik arayüz yani son kullanıcı eğitiminde değinmediğimiz bir konu. Ee, grafik tarafında e, Grafik tarafında grafik işleme olarak G N U yani GIMP, G N U görüntü işleme uygulamasını kullanabilirsiniz. LibreOffice, Office'in altında bakın LibreOffice seçenekleri var. E, metinleriniz için kelime işlemci yani Write uygulaması Write, e, oldukça güçlü bir ofis aracıdır arkadaşlar. LibreOffice Calc hesap tablosu e, varsayıyorum Windows'taki Microsoft Office'in Microsoft Excel'i gibi düşünebilirsiniz. Base Microsoft Access karşılığı olarak geliyor. Veri tabanı uygulaması arkadaşlar. Draw çizim uygulamanız iki ya da üç boyutlu çizimler için kullanabileceğiniz bir uygulama. Impress Microsoft PowerPoint'in karşılığı olarak sunum uygulaması olarak burada. Microsoft Denklem eklentisinin karşılığı olarak burada Math uygulaması var. Formül uygulamasını da yazılarınız ya da işte sunumlarınız arasında bir formül yazmanız gerekiyorsa bu karmaşık formülleri yazabileceğiniz oldukça kullanışlı bir uygulama arkadaşlar. E, grafikler tarafında Pinta yine çizim uygulamamız, işte resim görüntüleme ya da tarayıcınızdan bilgisayarınıza veri aktarmanız için ilgili uygulamalar var. Sistem altına hızlıca göz atalım. G D B'den yazılım yönetiminde bahsetmiştik. E, görev yöneticisi ile açık uygulamalarınızı görebilir, ekranda görebilir. Bir uygulamayı sonlandırabilir, bir uygulamanın çalışma önceliğini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bir uygulama açıyorum. Örneğin hesap makinesini açtım. Bu hesap makinesi sistemde çok yer kaplıyor ya da sistemin tıkanmasına neden olan bir uygulama varsayıyorum. İstemediğim bir uygulama. Uygulamayı filtreleyip üzerinde sağ tuşa basıp ne yapabilirim? Sonlandır demek suretiyle uygulamayı kapatabilirim. İşte Ctrl Alt Delete ile yaptığınız bir işlem gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biz görev yöneticisi ile uygulamalarımızın, o anda çalışmakta olan uygulamalarımızın listesini alabilir. Bunların C P U üzerinde, RAM üzerinde kapladıkları alanları görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Sisteme yük bindiren uygulamalarınızı bu şekilde takip edebilirsiniz. Ben de şu anda O B S ile kayıt yapıyorum mesela. O B S uygulamasının gördüğünüz gibi proses I D'sini vesaire bu, bu bilgilerini, RAM üzerindeki işte, e, sisteme indirdiği yükü, yani sistemimin kaynaklarını kullanma oranlarını özetle ne yapabiliyorum? Görebiliyorum arkadaşlar.
Pardus kalıp yazıcı arkadaşlar, bir I S O dosyası indirdiniz varsayıyorum. Bir kalıp dosyası indirdiniz. Örneğin pardus nokta org nokta t r'den Pardus I S O dosyasını indirdiniz. Bunu flash belleğinize takdir edersiniz ki kopyala yapıştırla alamazsınız. Kopyala yapıştırla aldığınızda bu veriyi bir yerden bir yere taşıma, yedekleme gibi düşünebilirsiniz. Ancak ben kalıp dosyasını, bir imajı bir depolama ünitesine yazıyorsam bu şekilde benzerleri bunun çoktur. İnternetten işte Rufus vesaire gibi uygulamalar da görebilirsiniz. Pardus kalıp yazıcıyla I S O dosyasını flash belleğime ya da D V D'lere yazabilirim. Buradaki flash belleğe yazıyor anladığım kadarıyla. İndirdiğim I S O dosyasını seçiyorum. Ardından flash belleğimi seçiyorum. Flash bellekteki tüm bilgilerin silineceğini unutmuyorum arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra başlata bastığınızda, başlata bastığınızda ne olacaktır? Yazma işlemi gerçekleştirecektir. Pardus I S O'sunu yazıyorsanız bakın aynı zamanda burada indirirken dosyanızda bir kayıp olduysa dosya bütünlüğünü doğrula diye ayrıca bir seçeneğimiz burada mevcut. Pardus U S B biçimlendirici ile U S B belleklerinize format atabilirsiniz arkadaşlar. Disklerinizi bakın burada gördüğünüz biçimlerde bir flash belleği formatlamanız mümkün. Pardus U S B biçimlendir uygulaması ile bunu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Dosyaları adlandırmada belki bahsetmedik ama dosyaları yeniden adlandırma seçeneği ile hızlıca bir grup dosyanın ismini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için birkaç örnek dosya oluşturuyorum. Bu kısımlara takılmayalım. Bu tabii bunu daha kısa da yazabilirdim. Evet, şimdi file bir, file iki diye bir, bir takım dosyalar oluşturdum.
Bakın burada bir takım dosyalarım var. Bunların isimlerini değiştirmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Öncelikle bu klasörü seçelim. Buradaki dosyalarımı yeniden adlandırmak istiyorum. İlk hali bu şekilde gördüğünüz gibi. Ara ve, de, de, ara ve değiştir, büyük küçük harf seçeneklerini kullanabilirim. Dosya isminden birkaç harf silebilirim. Değil mi? Müzik etiketi koyabilirim. Ara ve değiştir kalsın. Ara kısmına file yazıyorum. Yer değiştire de dosya yazıyorum. Bakın file beş, dosya beş şeklinde değişecek gördüğünüz gibi. Dosyaları yeniden adlandırdığımda bu işlemin gerçekleştiğini görebiliyorsunuz. Farklı işlemler yapalım. Ara değiştir yerine büyük küçük harf diyelim. Dönüştür küçük harfi büyük harfe diyorum. Dosyalarımı büyük harfe çevirdim gördüğünüz gibi. Bir karakter silebilirim. İşte rakamları kaldır. Gerçi bu durumda dosya isimleri aynı olur. Numaralandır diyelim. Dosya beş, dosya dört dosyalarımızın isimleri bu. Bunların başına bir, iki, üç diye koyacaktır. Burada gördüğünüz gibi. Bunu şu şekilde de yap diyebiliriz. Yeniden adlandır diyorum. Gördüğünüz gibi birden fazla dosyayı isimlendirirken toplu yeniden adlandırma seçeneği ile çok fazla seçenek var. Tarih saati de kullanabiliriz burada. İstediğimiz şekilde dosyaları yeniden adlandırabiliyoruz arkadaşlar. Evet, Pardus'la ilgili sık kullanacağınızı düşündüğüm uygulamalar bu şekilde. Siz depolardan ihtiyacınız olan uygulamaları indirebilirsiniz. Depoda olmayan uygulamalarınız için de internetten istediğiniz bir uygulamayı indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar.